Selam dünyalılar, biz dostuz. Bu laf öyle değildi galiba. Selam arkadaşlar, merhaba. Bakalım ne seçeceğim. Aha, Batman. Batman. There is a Batman. Iron Man. Trump. Hey President of America. Aha. Sen de kimsin be? Kafanı vururum senin ha. Küçük adam. Aha. Deadpool. Aa, Mr. Osborn. Fast Man. Çok hızlı adam. Superman. Come here. Arkadaşlar, Superman aldık. Deneyek mi? Hadi deneyek. Aha. Hey Clark Kent. Uç bakalım. Uç uç. Uçtu kuşum. Uhu. Arabaları da çarpıyor bak. Kafa atıyor. At bakalım. Oo, çok feci. Clark Kent. O bir gazeteci. Gündüz gazeteci, akşam taksiye çıkıyor. Süpermenlik yapıyor. Hoppa. Dur bakalım nasıl düşüşünü görelim. Hey yavrum be. Düşüşü bile yakışıklı. Hey. Get up. Stand up. Araba gel bakayım. Sen mavi, ben mavi. Blue and blue. O Batman nerede? Batman'i yakalayacağım. Superman. Dıt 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 dıt. Aa, Empire State binası. Dur bakalım neredesin? Heh. Arkadaşlar bu kırmızı gökyüzüne Thor'un diyarına açılan geçiş burası. Bak şimdi. Thor çıkacak buradan. Thor. Aa, Thor adam göndermiş. Bunlar Lizzie miydi? Little mıydı? Lizzie'ydi. Doktor Connor bunlar ya. Connor kendine kertenkeleye dönüştürdü. Selam. Polis istasyonuna git diyor. Polis istasyonu. Gidelim bakalım. Gidelim. Gidemiyoruz.
Arkadaşlar buradan hızlı koşuluyor. Bakın şimdi. Heh. Superman'e bak, hızlı koşuyor. Uç bakalım. Uç uç. Buraya. Lan ne adamsın ya. Çık. Atla. Zıpla. Çekirge. Gülümse çekiyorum. Aha, kimi yakalayacağız? Reptilian. Reptilian kimmiş? Ne diyor? Pain diyor. No pain no gain diyor. Acı yoksa diyor kazanç yok diyor. Sallıyor işte. Hey taksi. Taksi. Abi indi bindi yok. Nereye gideceğim? Kısa mesafe almadı. Hey. Dur bakalım uçalım. Uçalım göklerde. Dur bakalım bir tane yaratık varmış burada. Geliyorum seni zıp çıktı. Aha bu ne? Anneciğim. Bu bana tek atsa ben öleceğim şimdi. Reptilian buymuş. Dur bakalım deneyelim. No pain no gain. Acı çekmeden savaşamayız. Gülümse çekiyorum. Bıçkam. İşte böyle yatırırlar. Devirdim onu. Vallahi adam bana bir tane vurursa ben öleceğim. Çünkü kanım yok. Oh, işte bundan söz etmiştim. Aa, sırtım çok acıyor. Vurma artık. Vurma dedim. Arkadaşlar bir daha deneyeceğim. Çünkü yenilen pehlivan güreşe doymaz. Ben pehlivanım. Yıka beni pehlivan. Göklerde kartal gibi Süpermen. Göklerde Süpermen gibiyim. Pelerinimden tutuldum. Evet. Polis amca merhaba. Nasıl gidiyor araba? Ben Yumata. Süpermen. Bu Süpermen'in korktuğu bir tane şey vardı. Yeşil taş. Onu görünce aa anneciğim diyordu, böyle korkuyordu.
I am afraid. From green stone. Aha gene geldi. Tamam, bu sefer pekmezini akıtacağım. Güçlendim de geldim yeğenim. Pekmez yedim. Vurayım dur bakalım. Bak bak. Bak bak nasıl vuruyor bak. Dur aha kilitli kaldık. Ne oldu? Heh. Gördünüz mü? Yaraladım bile. Abi ne oluyor ya? Aha dur be dur. Kıstırdı ha. Ben kıstırırsam köşede döverim. Abi çok acıttı. Oğlum gene vuruyor. Dur bakalım. Açı iyi değil galiba ya. Göremiyorum adamı. Hey. Nereye gidiyor? Aha. Abi bir şeyler oluyor. Sansür geldi. Aa, gene yaptık. Kol çalışmadı ha. İnanmayacaksınız ama kol çalışmadı. Neyse. Ben uyumaya gidiyorum. Bak zaten saat şey olmuş. Uyuyalım. Dur bakalım şuradan poz verem. Verem. Böyle yakışıklı çek. Hey yavrum hey. Şuna bak. Yürü be. Kimse yok. Burası Spider-Man evi mi acaba? Neyse ya uyuyacağız zaten. Hadi bakalım arkadaşlar. Yarın sabah görüşürüz. Sabah oldu. Yemeğe bir şey var mı? Hı? Var mı, var mı? Are there any food? Açım. Açım dedim. Aha dur bakalım. Fare bulsam kemireceğim şu anda, çok açım. Korkuluk gibi durdu burada. Televizyonu açın. Batman'dan haber var mı?
Tıraşım olayım. Askerde her sabah tıraş olurdum. Çıkıyorum ben, çok sıcak. Bu yaz ayında sıcakta evde duramadım. Dayı beni götür. Polis merkezi lütfen. Police station please. Sen mavi ben mavi kardeşim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Görüşürüz arkadaşlar. Biz gidiyoruz.